Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda dört K yayınlarından bir limit sorusu buldum sizin için. Çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Ee, farklı bakış açısı katabilecek bir soru. Hadi bu soruya bakalım şimdi. Aşağıda y eşittir f x artı bir fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor arkadaşlar. Buna göre limit x e, ikiye sağdan giderken f bileşke fx artı limit x bire soldan giderken fx. Şimdi burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bir defa f bileşke f ne demektir? F'in içerisinde f demektir. Biz o zaman onu şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Limit x ikiye sağdan giderken f'in içerisinde fx. Şöyle gösterebiliriz. Artı diyorum. Diğer ifadede neydi? Limit x bire soldan giderken fx. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada ikiye sağdan gittiğini şurada x yerine yazacak olursak, yani burası şöyle mi olur? F'in içerisinde f, bunun içerisinde de ikiye sağdan gidiyoruz ifadesi olacak. Artı diyorum. Şurada da ne olacaktır arkadaşlar? X yerine şunu yazacağız. bire soldan gidiyoruz ifadesini yazacağız. Çok güzel. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? Tabii ki en içeriden başlayacağız. F ikiye sağdan gidiyor. Şimdi ama dikkat edin, burada bize fx fonksiyonunu vermemiş. Neyi vermiş? Fx artı bir fonksiyonunu vermiş. Yani şöyle ki buradaki içerisinin ne olmasını istiyorduk biz? ikiye sağdan gitmesini istiyoruz. Yani x artı bir eşittir ikiye sağdan gidecek. E biri sağ tarafa attığımızda x eşittir ikiye sağdan gidiyoruz. Eksi bir. Şimdi ikiden bir çıkardığımızda bir kalır arkadaşlar. Ama ikiye sağdan gittiğimiz için bu ne demektir? iki virgül bir gibi bir değerdir. Yani ikiden biraz büyük. E bu durumda ikiden bir çıkarttık. bir. Bu da birden biraz büyük anlamına gelecektir. bire sağdan git demektir. Çok güzel. Şimdi bire sağdan gitmemiz gerektiğini anladık. E, F iki art e, ikiye sağdan gitmeyi yakalamak için, yani şu sarıyla gösterdiğimiz yeri yakalamak için bire sağdan gitmemiz gerekiyor. bir nerede arkadaşlar? İşte şurada. Hatta bir de burada, iki de burada değil mi? Şimdi biri e, şöyle birden grafiğe doğru çizelim, tamam mı? bire sağdan gideceğiz. İşte sorunun belki en önemli yeri burası arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi bire sağdan git dediğinde bizi nereye doğru götürüyor arkadaşlar? dörde doğru götürüyor değil mi? Ancak şimdi şöyle düşünün. Buraya biz bire sağdan gitmeseydik de üçe sağdan gidiyor olsaydık. Bakın şimdi üçe hemen sağ tarafı şura değil mi? Sağ tarafından aldım, grafiğe doğru yaklaştım. Karşılık olarak nereye doğru götürdü beni? birin biraz altına doğru götürdü. Yani bire soldan yaklaşıyor gibi olduk değil mi?
Ancak bu birde aynı değil. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. bire sağdan gittiğimde ben dördün işte sağında, üstünde ya da altında kalmıyorum. Burası sabit grafik olduğu için, sabit fonksiyon olduğu için burası. Direkt dörde gidiyorum. Niye ben bunu özellikle söylüyorum? Çünkü bu sonucu değiştirir. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Ben burayı direkt f ikiye sağdan gidiyorum dediğimde direkt dört buldum ben bunu. Yani, yani dörde sağdan ya da dörde soldan gidiyor olarak bulmadım. Ee, direkt burada neyi merak ediyoruz şu anda? F dördü merak ediyoruz. Öbür türlü ne diyecektik biz bunu arkadaşlar? Mesela F dörde sağdan gidiyoruz ya da F dörde soldan gidiyoruz diyecektik. Son, şimdi F dördü bulmak için arkadaşlar x yerine ne yazmamız lazım? üç yazmamız lazım değil mi? üç artı bir. E, üçün sonucu ne? Bakın şimdi üçten hemen şöyle e, karşıya doğru bakıyorum. Nerede grafik keseceğiz? Şuranın içi boş. Buradan geçti gitti. Tam şurada durdurdu değil mi? Grafik tam burada durdurdu. Karşısında ne var bunun? iki var. F dört neye eşitmiş yani arkadaşlar? ikiye eşitmiş. Çok güzel. İşte kritik nokta burası. Eğer ben buraya dörde sağdan gidiyor ya da dörde soldan gidiyor deseydim. Hani şuradan hani bire sağdan yaklaştık da tam dörde denk geldi ya. Ben böyle demeseydim de dörde sağdan yaklaştım ya da soldan yaklaştım gibi bir ifade kullansaydım bu defada ne olacaktı? Şuraya üçe sağdan yaklaşmış olacaktım. üçe sağdan yaklaşınca sonuç ne gelecekti arkadaşlar? Bakın bir gelecekti. Ya da üçe soldan yaklaşsaydım sonuç ne gelecekti? Beni yukarıya doğru götürecekti. Hemen sol tarafından şöyle devam ettiğimde dörde götürecekti ve sonucu değiştirmiş olacaktı arkadaşlar. O yüzden işte burası çok önemliydi. Peki. Bunu anladıysak eğer f dördün yani şu ilk değerin şuranın arkadaşlar ikiye eşit olduğunu bulmuş olduk biz. Geriye ne kaldı? bire soldan git diyor. Şimdi bire soldan gitmek için şunu dememiz lazım. Burası fx artı bir grafiğiydi. Yani x artı bir eşittir bire soldan git demektir bu. Şimdi şuradaki biri sağ tarafa atıyorum arkadaşlar. Eksi bir olarak geçiyor. bire soldan gidiyorum. Sonra bir çıkarıyorum. bire soldan gitmek ne demek? birden biraz küçük bir değer söyle demek. Nedir mesela? sıfır virgül dokuz gibi bir değer. Şimdi sıfır virgül dokuz eksi birden nereye düştük arkadaşlar? Eksi sıfır virgül bir gibi bir şeye düştük. Yani sıfıra yaklaştık ama sıfırın sol tarafında kaldık. Yani sıfırdan biraz küçük olarak kaldı. Çok güzel. Şimdi gideceğiz sıfıra soldan yaklaşacağız arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Sıfıra şuradan gidiyorum. Sıfır burada. Hemen solundan yaklaşıyorum. Beni nereye götürdü arkadaşlar? Direkt dörde götürmüş oldu. Görüyorsunuz değil mi? O zaman şunun sonucu da f bire soldan yaklaşmanın sonucu da ne olacaktır arkadaşlar? dört olacaktır. Burayı da dört olarak bulduk. E şurayı zaten iki olarak bulmuştuk. Burayı da dört olarak bulduk. Sonuç altı olarak gelmiş oldu ve cevabımız Denizli oldu. Şimdi arkadaşlar şurayı tekrar ediyorum. Burada yaptığımız yorum çok önemliydi. Çünkü sonucu değiştiriyordu dediğim gibi. Ee, hani dedik ya ikiye sağdan yaklaşıyorken X yerine bire, e, bir dememiz gerekiyor. bire sağdan yaklaşmamız gerekiyor ki ikiye sağdan yaklaşmış olalım. Çünkü bu x artı birin grafiğiydi. Burayı tekrar etmiş oluyorum. Sağdan yaklaştırdığımızda direkt dörde götürüyor beni. Çünkü sabit fonksiyon bu. Eğer böyle olmasaydı, bir olmasaydı da üç olsaydı ne diyecektik? Mesela bakın arkadaşlar, e, üçe sağdan yaklaştığımızda sonuç bizi mesela nereye götürüyor? Şuraya bakın, birin hemen alt tarafında bırakıyor değil mi? Bakın üçe sağdan yaklaştım. Grafik şurada tuttu beni, karşıya yolladı. birin biraz altında kaldı. Yani bire soldan yaklaşıyor derdik böyle bir durumda. Ancak burada sabit fonksiyon olduğu için bire sağdan yaklaştığımızda da soldan yaklaştığımızda da her türlü bizi direkt dörde götürecektir. O yüzden biz de şuraya içeriye sadece dört yazmış olduk. Sağdan ya da soldan diye bir şey yazmadık ve burası iki olarak geldi. Buradan da zaten dört gelmişti. Sonucumuz da bu şekilde altı gelmiş oldu. Bence çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Özellikle e, üzerinde durduğum yer e, direkt yanıltıcıydı. Çünkü orayı farklı aldığımızda, yani dörde sağdan yaklaşıyorum, soldan yaklaşıyorum gibi bir ifade aldığımızda direkt sonucu etkiliyordu. O yüzden çok çeldirici bir soruydu. Dikkat etmek lazım. Yine güzel bir soruyla karşınızdaydım arkadaşlar. Başka güzel bir soruda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.